duaya çok iyi ehemmiyet veriyordu. Kutsal gıyabı yapılan dualar daha makbuldü. Ben senin ağzında günah işlemedim. Ben de sen de benim ağzımda günah işledin. Sen benim hakkında yapmış olduğum dua daha makbul. Ben de senin hakkında yapmış olduğum dua daha makbul dedi. Hatta burada bir şecere vardı. Beş metre uzunluğunda bir metre elinde peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden bu zamana kadar mübarek satılan isimler vardı. Onlara isimler teker teker sabaha kadar dua diyor isimler ki biz Usta Dede namazına dört saat kalarak erken kalkardı. Erken kalkar, evratlar bitir. Bir saat dergâh ile açtığı zaman tam bir saat bağışlar, şahısları, tek teker isimle bağışlardı. Ee, isimle o zatları dedi, mübarek ben dedi isimle teker teker dua ediyorum dedi. Hatta de istikbaldeki Nur Talib'e dua ediyorum demişti. Ustadın bir dua vakti vardı. O dua vakti bir saat bağış yaparken biz de anahtar derdinden bakardık, bir türlü giremez. Eğer 50 indirirse öyle. Hatta bir zaman demiştim, benim dua vaktim var, o zaman melaki de olsa kabul ettiler. Üstad isimli dualar çok heyet veriyordu.